Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz bebeklerimizle oynatacağız. Bakın bunlar. Şimdi onların adı Hair Arabas. Bunları hazırladık. Kaydırak da o. Şimdi başlayalım bakalım. Ben bunu oynatacağım anne. De o kulaklıklıyım.
Evet.
İlk önce gelmiş. Ay kardeşim.
Efendim kardeşim. Bunlar ikiz kardeşler.
Sadece ama saçları başka topu.
Evet.
Topuz bu.
Hadi bahçede oyun oynayalım bahçemizde.
İki bu. Evet. Hadi bakalım. Bir havuç getireyim ben de. Şimdi yiyelim.
Hadi otur şimdi piknik yapalım. Ah, birazcık uzanalım da güneşlenelim.
Gel. Evet, güneşlenelim kardeşim.
Çok güzel bir hava.
Burada oyuncak. Bunlar oyuncakmış. Onların olduğunu bilmiyorum.
Ay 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 üstüme tavşancığımız da gelmiş.
<laughs> Ay, gel tavşancık.
<laughs>
Ayağıma mı geleceksin?
Hadi salıncakta sallanalım birazcık tavşancıkla kardeşim.
Evet, hadi bakalım.
Salıncağımıza oturalım böyle.
Ay, çok güzel.
Ah çok güzel bir gün, çok güzel bir güneşli bir gün.
Kardeşim beni düşürüyordu.
<laughs> Özür dilerim kardeşim. Hemen oturuyorum. Sen de rahat rahat otur. Ah, müzik de dinliyorum. Çok güzelmiş.
Havuç yedi.
İyi ki bahçeye çıkmışız.
Burada da havucu taktı tavşancık. Aa, tavşancık havucumuzu getiriyor.
<laughs> Aferin ona.
Biz tavşancık da bu masaya geçti. Hadi yiyelim.
Hmm. Ben sıkıldım. Birazcık kaydıraktan kaymak istiyorum.
Ama kardeşim keşke oyuncaklar olsaydı değil mi?
Boş ver kardeşim. Çok güzel hava. Biz kendimiz oynayalım.
Evet.
Geliyorum. Aa! <laughs>
<laughs> Ben de geleceğim.
Hadi gel kay bakalım. Hadi sen kay, seni bekleyeyim burada.
Hadi. Ben böyle kayacağım.
<laughs> Ters kayma, evet canın acır.
Birazcık dikkatli olalım ama.
Aa! <laughs>
Ben bir de şöyle kaymak istiyorum. Ben bir de böyle kayacağım.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Ay tavşancık düştü. Aa. Bir dakika arkadaş.
Bir şey olmaz, hayvanlar yumuşak.
Bir dakika.
Aa!
Bir dakika arkadaşlar. Bir çimi düzeltelim şöyle.
Hadi gel kardeşim, seni bekliyorum.
Bir dakika.
Oo! <laughs>
<laughs> Hadi aynı anda kayalım.
Bir dakika beni bekle kardeşim.
<laughs> Sen kaldın.
Ben öyle kaldım.
Aa, kardeşim.
Kardeşim yarış yapalım mı?
Ne yarışı? Gel bakayım.
Yarış dedim. İlk kaydırağı kaçaka kazan 1 2 3. Ben kazandım. En sonunda kayacağız.
<laughs> Kardeşim gel, sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bir dakika.
Dayanamadım. Kardeşim.
Efendim abla?
Sana akşam bir sürprizim vardı, dayanamadım, şimdi vereceğim. Yılbaşı gecesi yaklaşıyor ya.
Evet.
Sana buraya hediye paketlerini getirdim, koydum.
Aa, oyuncak ne olsun? Evet hadi.
Açmayalım şimdi.
Evet akşam açarız.
İstersen
Öğlen açalım hem şurada dursunlar.
oyunumuz bitsin, açalım.
Evet içinden tavşan üstünden de.
Aa, hadi kayacağım, ben kazanacağım.
Evet. Hem abla bir de sürpriz olsun, ondan sonra açarız hediye paketlerini değil mi?
Evet, koş gel çabuk çabuk, seni bekliyorum.
Hem bir de sonra şey olur. Hem bir de annemize gösterir.
Bak ben bacağımı nasıl açıyorum kardeşim.
Ben de açarım.
Hadi gel.
Kardeşim.
Hadi gel. Aç bakalım.
Tamam.
Aa, esneyelim birazcık. <laughs> Oo, çok güzel yaptın.
Sen birazcık hiç yapamıyorsun galiba.
Ben. <laughs> Kötü mü oldum ben?
Yok kötü olmadın da. Anne havuzda.
Hadi bakalım havuza atlayalım.
Kardeşim hadi gel. Ayaklı. Dur ilk önce ayakkabılarımızı değil.
Evet, hazırız.
Evet. Hazır.
Soyunduk, mayolarımızı giydik. Şimdi havuza atlayalım.
Evet.
Hadi kardeşim.
Kardeşim ben buradan atlıyorum.
<gasps> Çok yüksek değil mi? Korkmaz mısın?
Ben korkmuyorum.
Dikkatli ol. Mayona bayıldım. Yeşil çok yakışmış.
Bir de sen havuzda böyle azıcık oturup böyle böyle kulaklık yaparsın. Ben de sonra yaparım. Verirsin paylaşırız.
Evet. Ben sadece suda oturacağım. Oo, müzik dinleyeceğim.
Beni izle kardeşim. Beni izle. 1, 2, 3.
Ah, harikasın.
<laughs> Çok güzel. Hadi oturalım.
Yüz bakalım.
Bu da büyük havuzmuş burada. Evet.
Oo, böyle yüzelim birazcık da.
Şimdi birazcık böyle yatalım.
Suyun üstünde.
Simit.
Biz büyüdük ya kardeşim, simit kullanmamıza gerek yok.
Evet
Kendi başımıza yüzebiliyoruz.
ama istersek simiti tabii ki de kullanabiliriz. Böyle yüzeriz. Değil mi?
İmdat.
Hadi sen birazcık burada.
<laughs> Ah, müzik dinlerken dalmışım, uyuyakalmışım havuzun üstünde. Boğuluyordum neredeyse kardeşim.
O zaman kulaklığını çıkaralım, bir daha öyle hata olmasın.
Evet. Ah, çok korktum.
Kulaklığın şurada dursun.
Çok teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Rica ederim.
Canım kardeşim, gel sarılacağım sana.
Beni ilk ama ilk boğulursan hemen beni çağır. Ben gelip seni kurtarırım. Sen de beni kurtarırsın boğulursam.
Evet.
Hadi oturalım, bu birazcık derin ya, boğuluruz.
Evet. Acıktın mı? Birazcık yemek yiyelim istersen.
Birazcık havuç yiyelim de. Birazcık böyle güneşlenelim.
Ah, çime geldim.
Havucu da tavşan da gelsin. Havucu koyuyor bak. Hadi tavşancık da benim üstümde kaldı uyuyor.
Ah, şu kulaklığımı da takayım da birazcık müzik dinleyeyim.
Şimdi artık havuzda değilsin diye gerek yok artık. Kaydırakta. Hadi birazcık kaydıraktan kayalım mı kardeşim?
Olur kardeşim.
İlk önce hadi gel tavşancık da vur. Da biraz daha uyusun.
Parka mı gidiyoruz? Hadi gel bakalım.
Hadi.
Üstümüzü değişsek mi acaba? Mayolarla mı kayalım? Bacaklarımız yanmaz mı?
Yanar bence, hava sıcak ya.
Evet, hemen üstümü giyip geliyorum kardeşim.
Hemen üstünü giymişim. Hadi gel ay.
Hazır mısın? Hadi gidelim kayalım.
Evet. İyi ki. Hadi seni bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Çok güzel kaydık kardeşim.
Aa, evet kardeşim, canım kardeşim.
Canım kardeşim.
Şimdi saklambaç oynayalım mı?
Yan olur, kime bir olsun.
Ben olurum.
Sonra yerden yüksek oynarız.
Olur.
En sonunda da lav olur.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Ah, nerede benim cadı kardeşim acaba? Kaydırağa bir bakayım. Kaydırakta yok. Arkasına bakayım. Arkasında yok. Noel Baba'nın oralara bakalım. Yok. Ay yok, bu kardan adamdı değil mi? <laughs> Salıncakların buraya bakayım.
Aa, sobe sobe.
Aa! Tüh.
Şuraya saklanmıştım kardeşim.
Ben de salıncakların arkasına saklanmıştır dedim ama.
Ama ben oralara da saklanabilirim. Sanki bir tek şu, şu, şu ve şu var.
Evet.
Evet.
Çok güzel sobeledin beni. Şimdi sıra bende.
Sıra bende. Şimdi sıra sende, saklan, ben sayayım.
Hadi sen saymaya başla bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum sobeye saklanmayan ebe. Heykelin arkasında mı?
Burada mısın? Hayır. Burada mı?
Sobe.
Aa, neyse.
<laughs>
Zaten bu oyun ki.
Evet, berabere kaldık.
Evet. Hadi sıra gene sende.
Tamam, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Ah, neredesin canım kardeşim? Kaydırağın arkasına bakıyorum. Yok. Salıncak. Aa, gördüm seni sobe.
Sobe.
Ben kazandım.
Evet.
2-1 ben öndeyim.
Evet. Yani yarış değildi. Bir tek 2-1 dedin yani. Olsun yani. Hep ben mi ebelemeye çalışacağım? Olsun yani.
Evet kardeşim. Gel sallayayım seni salıncakta birazcık istersen.
Yok yok, ben tek başıma sallanırım. Zaten kocaman kızız. Hadi gel sallanalım. Ay düştüm. Bir daha.
Ah, salıncağı çok seviyorum.
Ben de çok güzel, çok dinlemiş bir...
Tavşancık da hemen geliyor yanımıza ya.
Evet, bir galiba yorulmuş.
<laughs> Nasıl, müzik güzel mi? Ne dinliyorsun?
Güzel. Evet, güzel, güzelmiş.
Ne dinliyorsun?
Aleyna Tilki'yi dinliyorum.
Aa, çok güzel. Ben de severim onu.
Sonra şeyi dinlerim. Bu benim hikayemi.
Aa, çok tatlı. Ah, sıkıldım ben.
Aa,
İnmek istiyorum kardeşim.
iyi misin? Düştün ya.
Ayağım takıldı evet ama iyiyim bakayım. Dizimde mizimde bir şey yok. İyiyim.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi, like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın ikizlerle beraber. Biz çok eğlendik.
Çok eğlenecek, evet.
Hoşça kalın.
Evet.